Videoya geçmeden önce sizlere ufak bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. İnşallah bu videoyu beğenen ve abone olan herkese ilk açtığı sandıktan bir tane efsanevi çıkartır arkadaşlar. İstediği efsanevi inşallah bu videoyu beğenen ve abone olan herkes kazanma şansını yakalar. Hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün de Clash Royale oynuyoruz. Bugün videomuzun konusu gördüğünüz gibi yine Samet abinin hesabındayım ve bu hesabına yine bir tane dev sandıktan da büyülü sandık gelmiş. Yani gerçekten çok şanslı bir adam. Keşke onun gibi olabilsem falan <laughs> diyorum. Vallahi adam bayağı şanslı. Sağ olsun hep bana söylüyor Erdem sen aç videoda vesaire, hem sana video çıkmış olur hem de arkadaşlar görmüş olur hem de bu şekilde daha güzel olur diyor bana sürekli. Ben de onun hesabından sürekli açılımlar gerçekleştiriyorum. Sandık geldikçe kendisine buradan tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizin adınıza da klan sandığı var, ayrıca klan sandığı açacağız. Valla bir efsanevi bekliyorum. 3 sandıktan bir efsanevi en azından çıkartalım diyorum. İnşallah çıkartırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Onun dışında bakalım ne eksiği var. Cellat eksikmiş. Cellat çıkabilir. Prenses istiyordu en son. O çıkabilir. İnşallah tabii ki bunlar hep dilek. Başka bir şey değil. 126.000'de altını varmış. Level yükselmesin diye yükseltme yapmıyordu sanırım ve bağış da pek fazla yapmıyor. Ama yakında 9 olacak yani. Kaçış yok bundan. Adam 8 levelle kaç kupaya kadar çıkmış en fazla? 3100. Bayağı kasmış yani, helal olsun. 9 olsa neler neler olur. Neyse. Devden başlayalım diyorum ben. Sona büyülü bırakırız değil mi? Bilemedim ki. Hadi öyle yapalım ya. Devden başlayalım. 4 yazmadı. O 12 okçular ne ya? Destansı bile vermeyecek ha. Heh. Allah'tan şey çıktı. Mübarek var ya, neydi bunun adı ya? Nerede o? Neredesin lan? Kullanıyor muyum? Yok. Kör oldum. Ha, koçbaşı çıkmış, tamam. Klan sandığını açalım. Umutluyum bundan. 1600 altın, 7 koçbaşı, 1 korumalar, 90 çarpma, çarpması da ona çok yaklaştı. 20 fırın, 149 barbarlar. Vallahi prensesi açtık. Yeminle açtık lan. Aa, <laughs> abi helal olsun be. Yemin ediyorum. Samet abi hediyem olsun bu sana. İstiyordu prenses arkadaşlar. Ta geçen süper büyüden istiyordu. Prensesi çıkarttık vallahi ya. Çok güzel oldu bu. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar vallahi. Samet abi hayırlı olsun. Diğer şeyler de baya iş görecek şeyler. Zehir falan geldi. Çarpma geldi. Çok güzel bir klan sandığı açılımı oldu bu. Vallahi çok sevindim ya. Prenses geldi. Eksik kalan efsane sayısı 4'e düştü arkadaşlar. Çok güzel oldu Samet abicim, hayırlı olsun. İnşallah bundan da bir şey çıkar ya. Cellat. Cellat da yok. Benim de yok hala cellatım. 9 et barbar. Telefondan da bildirim sesini kapatmayı unutmuşum. 11 Tesla. 61 buz ruhu. 9 buz golemi. 1 Pekka. Yok abi efsane çıkmayacak da destans olarak klon veriyor ya.
Bu biraz kötüydü ya. Bundan neredeyse düzgün hiçbir şey çıkmadı. Ama olsun, efsane çıkarttık. Bu arada arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Bana geçen gün kendi hesabıma ücretsiz sandıktan şey çıktı. Buz büyüsü çıktı. Fotoğrafını da çektim ben, ekran görüntüsünü. Videoda değildim. Normal girdim işte sandıklar falan açmak için. Ücretsiz sandığı hızlı hızlı tıkladım. Hiç yani beklemedim de. Tak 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 ettim. Sonunda bir efsanevi patlattı. Böyle ben 30 saniye böyle ekrana baktım. Kendime baktım falan filan. Valla o da güzel oldu. Onun da fotoğrafını koyarım zaten ben videonun içerisinde görürsünüz. Ücretsiz sandıktan da efsanevi çıkarttım, onu da söyleyeyim. Bu aralar biraz elim iyi gibi arkadaşlar. Valla çıkartıyor sürekli efsanevi, nazar değmesin. Böyle bir destesi var Samet abinin. Fena değil, deneyeceğiz. Ben hiç oynamadım bu destesi. Diğer bir destesi vardı sanırım. Onunla oynamıştık. Bunu hiç oynamadım. Bakalım. İnşallah yenilmeyiz. Yenilirsek de yapacak bir şey yok. Mezarlık falan var ama. 9 seviye bir rakip geldi. Hadi bakalım. 2864 kupa. Başla. Başla lan. Bir seviye cellat. Oo, hata mı yaptım acaba ya? Of. Onlar onları eritti galiba arkadaşlar. Aynen. Ananı. Abi. Hop. Şöyle alev topunu atmayacağım. Panikledim arkadaşlar biraz ya. Biraz panikledim. Ne yapacağımı şaşırdım yani, fark etmişseniz. Sığır. Çabuk gel. Cellatı var ama. Geçme mega dalkavuk önüne sakın ha. Tamam. Adam biraz sıkıntılı bir adam. Destesi falan. Yani böyle enteresan bir adam. Demiz vuracak bayağı buraya. Mezarla atmayı düşünmüyorum. Ya vallahi arkadaşlar biraz panikledim yani, o konuda hiçbir şey diyemeyeceğim. Biraz panikledim ve hatalı hamleler yaptım. Doğru. Allah'tan çarpması yok aslında. Çarpması olsa bizi bitirecek. Bak mesela şu anda yine elimde hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani ne yapayım ki ben? Şöyle bir savunma kalkaraktan şey yapacağız. Tut bakalım. Alev topunu da atacağım bu sefer. Hop.
Ana tacını hareket ettirdik. Abi şu mezarlığın da bu sıkıntısı işte. Sıkıntılı bir maç. Nedir? Mezar taşını kullanmayacağım arkadaşlar. Mezar taşı bize lazım. Aa, fake yedik. Hop. Vur vur vur. Adamsın be de. Sakin abi. Avantaj bizde. Şöyle yapalım. Şöyle bir alev topu arkadaşlar. Devem direkt merkeze gitsin istiyorum ben. Hop. Çarpmayı da attım. Tamam, bu maç bizde. Geçti o iş mübarek. 19 ve tamam. Elit Barbar güzel savunduk. Adam bende çarpma yoktu arkadaşlar. Çarpması veya tomruğu tarzında bir şey olsaydı veya küçük maliyetli falan bize her türlü alt ederdi. Çünkü 10. seviyeydi ve yani durdurması çok zor. Allah'tan yoktu. Alev topu vardı. O da tabii ki bir yere kullanıyordu. Diğer yere kalmıyordu. Ve alev topu da biraz maliyetli zaten. Yollanmaz yani oraya. Rodolfo. Lan Beşiktaş'ın futbolcusu olmaz. Olduysa artık yapacak bir şey yok. İnşallah olur. Hadi. Abi yarısı kaldı lan. Oha be. Kardeş ne yapıyorsun ya? O nasıl bir atak şeklidir? Panikledim ya. Çok yanlış hamleler yaptım. İskelet ordusunu falan saçma sapan yere yolladım. De çok maliyetli değil mi ya? Şöyle gel. Nereye gidiyorsun okçu? Nereye gidiyorsun kardeş? Fazla maliyetli abi. Vallahi. İşte o alev topunu kaçırmamız bizim için çok büyük sıkıntı oldu arkadaşlar. Ben soldan gideceğim abi. O biliyorum o taraftan gelecek de mezar taşıyla falan savunmaya çalışacağım. Bu sefer aynı hataya düşmem kardeş. Onu da söyleyeyim yani. Evet. Vallahi güzel savunduk abi. Şimdi ne yapacaksın? Oho! <laughs> Çok yüksek seviyesin kardeş sen ya. 9 seviye ama arkadaşlar yani sıradanlar falan 10. Ender'i sanırım 7 idi. Bize biraz bir gömlek üstün asker seviye olarak ama bakalım. Yine devle bir ya şu bildirimleri yine unuttum kapatmayı. Gel abi ben de bu taraftan geldim. Şöyle şunu bir çarpalım abi. Çok hasar verecek o bize yoksa. Hop güm. Güzel bir alev topuyu da bir de buraya çok büyük hasar aldık. Domuzunu atacak. Atmadı, beni şaşırttı. Şimdi attı. Güzel. Uğraş bakalım hangisini uğraşacaksın. Oraya elektro büyücüyü atacak. Hop. Bir kere daha vur dev adamsın. Vurmasın o. Heh. Abi çok kötü attım şeyi. Gel böyle. Alalım o tacı. Alalım alalım alalım. 5 4 3 2 1. Abi şaka mısın? Son saniyede ikimiz de aldık. Heyecanlı bir maç oluyor ya. De adam seviyeler harbiden çok yüksek abi. Yani şaka bir yana. Manyak ya. Devimizi haşat etti abi. Nasıl bir rush'tır bu ya. Allah'ım elim ayağım birbirine girdi. Şu an adama resmen hiçbir şey yapamıyorum arkadaşlar. Farkında mısınız bilmiyorum ama. Gel. Reste rest ulan. Reste rest. Sen büyüksün ben mi büyüğüm? Hadi. Vurmasın bu. Hop. Berabere kaldık. Ne biçim daralttın kardeş ya. Seviyeler bize bayağı yüksekti arkadaşlar ama ona rağmen güzel kurtardığımızı düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne dersiniz? Neyse bu kadar olsun bugünlük arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden video olmuştur. Bağış yapıyordum az daha kendi <laughs> hesabımda sürekli yaptığım için. Neyse arkadaşlar umarım hoşunuza giden video olmuştur. Eğer bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Abone olan herkese inşallah açtığı tüm sandıklar artık hangisini açarsa ilk açtığı sandıktan inşallah efsanevi bir kart çıkar. Bugün biz çok güzel şekilde açılım yaptık. Umarım size de aynı şekilde olur arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoyu beğenen ve abone olan herkese umarım açtığı ilk sandıktan güzel ve istediği bir efsanevi kart gelir.
Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomuzda görüşünceye dek. Hoşçakalın.